Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PKX'de nasıl hızlı para toplanır size onu gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar PKX'de bize para veren ilk şey saat. Saatimize giriyoruz. Orada hem elmas kazanıyoruz hem de altın kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bir sürü altın ve elmas var. Ben bunların hepsini açtım. Bu arada bunlar yani reklamla açtım yani. Hepsini gidip de teker teker yapmadım. Reklamla açtım ben bunları. Zaten çok kolay açılıyor reklamla. 10 saniyelik falan. Bu şekilde arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun elması olanları da var. Ama elmas arkadaşlar maalesef söylüyorum. Elmasları maalesef ki paralı yani reklamla açamıyorsunuz. Bu arada bu arkadaş bize merhaba diyor arkadaşlar. Biz de böyle gülen yüz işareti atalım. Evet arkadaşlar şu an evime gireceğim çünkü video çektikçe birisini rahatsız etmesini istemiyorum. Evet. İnsan olmayan ortamlarda yani bu şekilde. Ben de arkadaşlar altınları parayla açtım. Ama arkadaşlar elmasları da şöyle açtım. Elmasları da kendim gidip yaptım yani o şekilde söyleyeyim. Şöyle ama kreatör olanlarda kreatörlerde 2 elmas değil saatte 4 elmas. Bunu da Şerif arkadaşımızdan öğrendim. Ve o şekilde arkadaşlar siz de böyle para toplayabilirsiniz. Bir de Crazy Run var arkadaşlar tabi. Crazy Run yarışları da yapabilirsiniz. Ben daha çok pizza teslimatı yapıyorum. Bir de arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şurada bir şey var. Bisiklet var arkasında oturabilen. Ama şuna bakın, bisiklet gözükmüyor. Ben arkadaşlar bir fotoğraf çekeceğim. Evet şu an çekiyorum. Bir dakika. Tamam. Çektim arkadaşlar. Şu an bunu indireyim. Belki bu videomun kapak fotoğrafını da koyabilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada sitede bazen böyle oluyor mu? İndirilmiyor. Bir sürü bir sürü bir sürü bastıktan sonra indiriliyor. Yani akışta paylaşılıyor. Ben de öyle oluyor her zaman. Ama şu an arkadaşlar bir sürü basmamın nedenini neden bilmiyorum, yine de paylaşılmadı. Neyse arkadaşlar bu şekilde. Biz de birazdan robota gideceğiz. Yani robotun şehrine gideceğiz. Diğer şehre gideceğiz. Orada belki yarış yaparız. Dediğim gibi pizza teslimatı görevini arkadaşlar daha çok seviyorum. Arkadaşlar ben şimdi Erşehir'e girmeyeceğim. Pizza teslimatı görevine gireceğim arkadaşlar. Ben o görevi çok seviyorum. Gerçekten çok rahat bir görev.
Bir de arkadaşlar en sevmediğim görevlerden biri de meyve toplama görevi. Çok hiç tesadüfen oynuyorum arkadaşlar. Arsa etle bazen oynuyorum. Arkadaşlarımla oynamayı seviyorum. Mesela bugün Şerife ile oynadım. Video çekmek isterim arkadaşlar ama çekemedim maalesef. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere aldık. Şimdi ben bunları teslim edeceğim. Evet, son pizzamızı teslim edildi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar tabii sürpriz kutular var. O sürpriz kutuları da alın lütfen. Çünkü arkadaşlar o sürpriz kutuların içinden de elmas çıkıyor bayağı bir, yani bir iki tane elmas çıkıyor. Çok değil ama biriktirirseniz çok olur yani o şekilde. Mesela kalmış mı bilmiyorum. Orada bir tane ağacın üstünde vardı. Bu arada Şerife'nin yeni bir tane hesabı varmış. Ben bu videoda arkadaşlar onu yapmaya çalıştım ama bu kısımları kesmem gerekiyor. Çünkü çok uğraştım. Çıkmadı ama videodan sonra mutlaka yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar atacağım. Yönden de takip edeceğim mutlaka arkadaşlar onu. Arkadaşlar nerede sürpriz kutu var söyleyeyim. Pet Shop'un üzerinde var bir tane. Sonra ay bir dakika arkadaşlar, bu zırh mı? Zırh gibi sandım. Bu ne zırhı? <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Pet Shop'un üzerinde var. Pet adasının kapısının üzerinde vardı. O şekilde. Başka nerede vardı? Gördüğünüz üzere orada. Ama çok da çıkmıyor. Oradan 200 para falan çıkıyor. Ve arkadaşlar şu yeni gelen var ya. Bir dakika. Şu yeni gelen var ya arkadaşlar, köpek güncellemesinin evi diyelim artık. Evinin üzerinde vardı. <laughs> Görer görmez aldım. O şekilde yani. Pes kutularla, arsaitlerle falan böyle yarış yapabilirsiniz arkadaşlar ve para kazanabilirsiniz. Evet, yani bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.